Selam dostlar, eğitim serimizin 3. videosuna hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce arkadaşlar ufacık bir duyurum var. Bu kanalı ilk defa görüyorsanız kısaca sizlere kanal hakkında bilgiler vermek istiyorum. Bu kanalda arkadaşlar her telden esnek çizim videolarını, çizime dair bütün akademik bilgilerimi bir araya getirdiğim eğitim içeriklerini ve nasıl yapılır tarzı eğlenceli şeyleri paylaşmaktayım. Bilginiz için teşekkürler. Bilginiz olsun, bu videoda anlatım olmayacak. Sebebi bundan önce hayvan çizimleri nasıl yapılır adı altında iki tane video yapmıştım. Her şeyi anlattığım bu iki videoya bakabilirsiniz. Detaylı bir anlatım var her ikisinde de. Bu videolara şu anda sağ üst tarafta çıkan kartlar bölümünden ulaşabilirsiniz. Ha yok ben videoyu sonuna kadar izleyeceğim dersiniz de açıklamalar kısmına koyduğum linklerden ulaşabilirsiniz. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz.